Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Regal arabalara göz atacağız. Regal Raptor. Bir tane burada Regal Raptor K4 modeli var. Otomatik vites elektrikli bir araç, 2023 model, 0 kilometre, fiyatı 150 bin lira, İstanbul Üsküdar'da bulunan bir araç. Fotoğraflarını büyük fotoğraflar halinde bakalım. Önden bu şekilde. İç tasarımı da gayet şık, güzel diyebiliriz. Motora benziyor biraz. Motorla araba karışımı diyebiliriz. Kadran bu şekilde dijital, anahtarı bu şekilde, kollar bu şekilde. Gayet hoş, şık. Alt tasarımı da bu şekilde. Fiyatı gayet makul denenebilir. Bir tane daha K5 modeli var. Fiyatı 2018 model, fiyatı 134 bin lira, 6000 kilometrede İstanbul Bağcılar'da bulunan bir araç. Her elektrikli araç videosunun sonunda yaptığım uyarıyı burada da yapacağım. Elektrikli araç alırken en az 40-50 kişiye sorun. Çünkü 20 yıllık elektrikli araç kullanan birisi olmadığı için dünya üzerinde herkes yeni, birçok bilgi kirliliği var, birçok dolandırıcı var. Bu araba bozulduğu zaman nerede yaptıracağız? Aküsü bittiği zaman nereden alacağız? Ola ki paraya sıkıştık, bu aracı nerede satacağız? Bu metriklerin hepsi önemli. Dolayısıyla birçok kişiye danışın, birçok video izleyin, birçok insanla tanışın, görüşün, arabayı alanlar, almayanlar, forumlar okuyun ki paranız boşa gitmesin. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.